Merhaba, nasılsın?
Aa, merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Aa. <laughs>
Saat kaç oldu farkında mısın?
Senle konuşunca zaman akmıyor ki. Keşke şimdi yanımda olsaydın.
Bir gün geleceğim. Hazırım, geliyorum.
Aa, ciddi misin? Şu an kalbim çok hızlı atıyor. İyi yolculuklar aşkım.
İndiğimde ilk seni göreceğim. Buna değer.
Hı hı. Buna değer. Neredesin acaba? Hmm. Saniyeler bile geçmiyor.
Geliyorum, az kaldı. Sonunda.
İnanamıyorum, gerçek misin?
Bırakma.
Hiçbir zaman.
Ben burada kendimi çok huzurlu hissediyorum.
Sebebi benim, değil mi?
Hem de çok.
Ben seninle bir ömür istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet, bin kere evet.
Evet diyor musunuz?
Evet.
Evet. Artık eşimsin.
Ve sen de benim. Hala inanamıyorum, evlendik.
Ben de. Hı. Ama çok yakıştık.
Korkuyor musun?
Yanımda sen varsın ya. Hiçbir şeyden korkmam.
Ya. Aşkım, biliyor musun? Buraya birlikte çıkmayı hayal etmiştik.
Evet. Ve şimdi hayalin tam içindeyiz.
Bazen düşünüyorum, buralara nasıl geldik diye.
Birbirimize inanarak, vazgeçmeyerek.
Yanında kendimi hep güvende hissediyorum.
Benim yerim de hep senin yanın. Nereye gidersek gidelim.
Biz güzel olduk, değil mi?
Hem de çok. En güzel halimiz bu.
Senden öteye gitmez, senden sonra hiç bitmez. İnan, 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 yemin olsun gün doğsun. Senden öteye gitmez, senden sonra hiç bitmez. Derdim, derdim.